Abi kaldım iki kızın arasında öyle acayip durumdayım ki ne yapacağımı bilemiyorum ya. Hani birine umut versen öteki üzülüyor, ötekini üzsen öbürü seviniyor. Bir şey yok. Ne yapacağım şimdi? Beynim kurudu yemin ediyorum. Zift oldu kafamın içi ya.
Ee Mecnun ama biraz hata da sende yani doğrusu. Şimdi ona hani bunu söylettin ama yani.
Neden acaba? Neden bende hata?
Madem pikniğe gideceğini söylüyorsun Leyla.
Ha.
Niye Leyla'ya da söylüyorsun pikniğe gideceğini?
O biraz emrivaki olmuş Leyla'nınki. Çocuğun suçu yok. Takılmayalım oğlum. Şimdi senin yapacağın şey ne biliyor musun?
Ne yapacağım?
Sen Leyla'ya gideceksin. Benim Leyla ile bir ilgim yok diyeceksin. Ondan sonra Leyla'ya gideceksin. Diyeceksin ki Leyla'ya benim Leyla ile aramda bir şey. Aramıza girme diyeceksin Leyla ile. Leyla bunu anlayacak kapasitede ya.
Tamam Leyla'ya öyle söylediğin zaman ya Leyla ben derse...
Ama o biraz Leyla'nın Leyla ile alakalı bir problemi yani. Yani çocuğun suçu yok yani çocuk.
Leyla ama sonuçta ne bileyim yani Leyla'lar.
Abi Allah aşkına ne olur ya Leyla Leyla. Leyla ben oldum ya. Leyla oldu kafam. Kafamın içinde yankılandı durdu ya. Leyla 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 Leyla. Stereo Leyla diyorum. Başka bir şey duymadım ki. Hiçbir şey anlamadım.
Sen neyi anlamadın? Tane tane anlattım ben bunları. Ton farkı bile verdim Leyla'lara.
Ya ne ton farkı verdin? Hiç tane anlatmadınız ki. Sırf Leyla dedin ya. Stereo Leyla dinledim ben buradan. Leyla Leyla Leyla. Başka hiçbir şey yok. Sedef değil, Şirin değil. Daha net olsun, anlaşılsın. Ya bu nedir? Niye sürekli bununla veriyorsunuz ya?
Ver, lord çayını ver bana. Lord çayı içeyim burada.
Ya dişime değiyor bu, anlamıyorum ki hiç.
Kaan oğlum vazgeç bu ortaklık işinden. Vallahi bak bu ortaklık sana göre değil. İlle de ortak olacaksan git. İskender'in köftecisine ortak ol. Köfteci Kaan ol.
Olmaz usta, ben ne anlarım köftecilikten? Bakkalım ben, bakkal.
Oğlum bu sesle böyle bakkalım ben bakkal falan demiyor musun? Böyle beynime gidiyor ha. Ya hala bakkalım diyorsun ya. Ya köftecilikte çok iyi para var diyorum ya sana. Adamın başından müşteri eksik olmuyor bak. Görmüyor musun? Yarım ekmek köfteyi beş liraya satıyor. Akşama kadar o kadar. Beş liraya. Akşama kadar satsa iyi para ha. Vallahi de iyi para. Çok güzel paraymış ha Kaan. Köftecilik de iyi. Ama Nurten böyle aniden gelince benim ödüm kopuyor ya. Ne oldu?
Biraz konuşabilir miyiz Erdal?
Evet konuşuyoruz.
Yok öyle değil. Evde konuşalım.
Evde ne konuşacağız ya? Allah Allah. Söyle işte burada işim gücüm var Allah aşkına ya Nurten. Çalışıyorum görmüyor musun?
Uf Erdal ya. Ben doktordan geliyorum. Sormayacak mısın neden diye?
Yo. Anlatıyorsun işte. Tamam devam et.
Yorma beni Erdal, yorma.
Kimlesin? Hamile misin?
Yuh Erdal ne bağırıyorsun milletin içinde ya?
Hamile! Hamile! İskender! Baba oluyorum ben! Baba oluyorum!
Git karına sarıl, git hadi.
Baba oluyorum!
Git hadi. Karına sarıl, tamam anladım.
Ya!
Anladım, anladım, anladım.
Nurten hamileymiş Nurten hamileymiş.
Nurten hamileymiş, Nurten hamileymiş. Vatandaş, vatandaş, bütün çaylar benden mahalleli. Bütün çaylar bedava. Koş. Ne çayı ya? Hatta çikolatalarda, çipsler, süpürgeler, toplar, her şey bedava.
Yavaş gel abi. Ortak ne yapıyorsun? Batıracak mısın bizi?
Sen karışma. Bugün her şey bedava. Hamile. Hamileymiş. Hamile. Nurten. Gel, gel, gelin, gel, gelin. Gel, gel vatandaş, gel. Gel. Her şey bedava.
Yuh! Bunlar, bunlar pusuda mı yatıyormuş ya?